İzmir Folklor Gençlik ve Spor Derneği Halk Oyunları Gösterisi, ödül töreni, o
Dikkat!
Aman aman Ayşem şanına, nasıl çirkin beni aga, nasıl bacım beni agamaya diye.
Cumhuriyetimizin iki bin yirmi üç yılında Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını hep beraber, özellikle gençlerin, çocukların hep beraber umudumuzu büyüterek, geleceğe daha umutla bakarak hep beraber coşkuyla kutlayacağız Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını değerli arkadaşlar. İyi ki on dokuz Mayıs'ta Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a çıkmış. Sonra Anadolu'yu örgütlemiş. Sonra Anadolu'daki kongreleri yapmış ve hep beraber bu ülkeyi savunmuşuz. Laik, demokratik cumhuriyeti kurmuş. Huzurunuzda bir daha Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, Cumhuriyeti kuran bütün devrimcileri yürekten kutluyorum.
Ve hep beraber şuna inanıyoruz değerli arkadaşlar. Daha cumhuriyetimiz, devletimiz güçlenerek, büyüyerek yoluna binlerce yıl devam edecek. Ama bunun için, bunun için öncelikle gençlerimizin daha çok çalışması lazım. Atatürk'e, Cumhuriyet değerlerine daha çok sarılması lazım değerli gençler. Ben tekrar katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Mustafa Kemal'in askerleri, Mustafa Kemal'in gençleri, hepinizin bayramı kutlu olsun. Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyorum.
Geçer öpsen geçer ama dudaklarına dokunup gamzelerine tutuşup sevmek güzel. Tutamıyorum.